Merhabalar, Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde gözlenen gelişmeleri haftalık olarak aktardığımız yayınımıza hoş geldiniz. Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetilen ve tamamlandığında İstanbul'un en büyük katlı kavşağı olacak Fikirtepe projesinin son durumu görüntülendi. Sayın Ömer Er tarafından paylaşılan videoda katlı kavşak çalışmasının büyük oranda tamamlandığı görülüyor. Kavşak sayesinde Fikirtepe Mahallesi sakinleri Kadıköy'e, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, Harem ve Göztepe'ye daha hızlı bir şekilde ulaşabilecek. Kentsel dönüşüm çalışmaları devam eden bölgenin artması beklenen trafik yükü 7'si ana yol olmak üzere 18 farklı güzergah ile yeniden düzenleniyor. 875 metre uzunluğundaki İstanbul'un en büyük katlı kavşağında bir viyadük, 3 viyadük kolu, 2 U dönüş köprüsü, bir karayolu alt geçidi ve 2 karayolu köprüsü inşa ediliyor. Proje tasarım üzerinde işaretlediğimiz kırmızı bölgenin inşaatına henüz başlanmadığı görülüyor. Turuncu kesimde ise çelik kirişlerin döşenmesine devam ediliyor. Katlı kavşağın diğer bölümlerinde ise çalışmaların büyük oranda tamamlandığı anlaşılıyor. 4 Aralık 2017 tarihinde başlanan projede yaklaşık 9 kilometrelik yeni karayolu inşaatının tamamlanması hedefleniyor. Doğu Anadolu Gözlemevi'ne kurulacak yaklaşık 100 ton ağırlığındaki teleskobu taşıyan 6 tırdan oluşan konvoy Erzurum'a ulaştı. Erzurum'un Palandöken ilçesindeki 3170 rakımlı Konaklı Karakaya Tepesi'nde yapımı devam eden gözlemevine yerleştirilecek teleskop, İtalya'da 4 yıl süren yapım çalışmalarının ardından Türkiye'ye gönderildi. Geçici olarak bir depoya konulan teleskop iklim koşulları elverişli olduğunda Haziran başında parçalar halinde zirveye taşınacak. Altyapı, bina ve kubbe inşaatının %95'lik bölümü tamamlanan gözlemevine teleskopun geçen yıl gelmesi bekleniyordu. Fabrika testleri tamamlanan teleskopun sevkiyatı İtalya'daki salgın süreci sebebiyle gecikti. Özel izinlerin alınmasına mütakip 6 tırdan oluşan filo geçtiğimiz günlerde Gebze'den yola çıktı. Teleskopun parçaları geçici olarak oluşturulan bir hangara indirildi ve parçalar korumaya alındı. Haziran ayında karla kaplı olan yol açılır açılmaz teleskop Doğu Anadolu Gözlemevi yerleşkesine çıkartılacak. Teleskopun Erzurum'a gelmeyen sadece bir parçası kaldı. En önemli ekipman olan 4 metre çapa sahip aynanın imalatı Rusya'da yapılıyor. Bu çapta dünyada 10 tane teleskop var. Yolun açılmasıyla birlikte ayna da yerleşkeye taşınacak. Projede bu yılın sonuna doğru ilk ışığın alınması hedefleniyor. Yapımını 2013 yılında başlanan Doğu Anadolu Gözlemevi, Türkiye'nin en büyük ve ilk kırmızı ötesi teleskobuna ev sahipliği yapacak. Teleskobu ön plana çıkaran bir başka özellik olarak dünyada bu enlem ve boylamdaki tek teleskop olmasını söyleyebiliriz. Dünyada büyük teleskopların tamamı Hawaii ve Şili civarında yer alıyor. Dünyanın o bölgesi gündüz olduğunda Erzurum'da gece başlıyor. Gökyüzünün sürekli gözetlenebilmesi için Erzurum önemli bir boşluğu dolduruyor.
Ayrıca Erzurum'un soğuk havası kırmızı ötesi gözlem için, yani soğuk foton dalga boylarındaki fotonları yakalamak için ideal bir durum oluşturuyor. Kar yağışı atmosferi temizliyor ve 3170 metrelik yükseklik kırmızı ötesi için atmosferde ideal bir pencere açıyor. Erzurum'da bu bölgede zirve 250 günü bulutsuz geçiriyor. Bu durum gözlemevini dünyanın en önemli ve verimli 2-3 gözlemevinden birisi haline getiriyor. İstanbul Havalimanı Halkalı Metro Hattı projesinin Olimpiyatköy Halkalı kesiminde 2 adet TBM tünel kazısı yapmaya başladı. Böylece projede tünel kazan TBM sayısı 8'e yükseldi. Tünel açma makinelerinin toplam 11.800 metre kazı yaparak yıl sonunda Halkalı istasyonuna ulaşması hedefleniyor. 31,5 kilometrelik Halkalı İstanbul Havalimanı hattında tünel çalışmalarının %55'i tamamlanmış durumda. Proje tamamlandığında Halkalı Havalimanı hattı B1 Marmaray Banliyö hattına, M3 Kayaşehir Kirazlı Otogar Yenikapı metrosuna ve M11 İstanbul Havalimanı Gayrettepe hattına aktarma veriyor olacak. Seyahatin yaklaşık 30 dakika süreceği hatta araçlar saatte maksimum 120 kilometrelik hıza çıkabilecek. İstanbul Havalimanı Gayrettepe metro hattının 2021 sonunda, İstanbul Havalimanı Halkalı hattının ise 2022 sonunda tamamlanması hedefleniyor. Öte yandan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı iki yeni projenin planlamasının yapıldığını açıkladı. Projelerin ilki 4,5 kilometre uzunluğunda bir metro hattı ve Altunizade Ferah Mahallesi Çamlıca güzergahında bulunuyor. Diğer proje ise 8,4 kilometrelik Kazlıçeşme Sirkeci güzergahında yer alıyor. Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Dönüşüm Projesi kapsamında Sirkeci Garı'ndan Kazlıçeşme'ye kadar nostaljik tramvay hattının kurulması planlanıyor. Geçen yıl Kasım ayında Kayseri'de temeli atılan Anafartalar Şehir Hastanesi YHT Garı Tramvay Hattı projesinin son durumu görüntülendi. Anafartalar'da altyapı hazırlıkları yapılan projenin şehir hastanesi ile mobilyacılar arasındaki kesiminde çalışmaların başladığı gözleniyor. 6,8 kilometrelik tramvay hattında 14 istasyon bulunuyor. Proje kapsamında %60 yerlilik oranı ile üretilecek 5 tramvay aracını da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı temin ediyor. Zaman tasarrufu, gürültü kirliliği, biyolojik çeşitlilik, toprak ve su kirliliği gibi hususlar dikkate alındığında projenin toplam 1,4 milyar TL fayda sağlaması bekleniyor. Projenin 2 yıl içerisinde tamamlanıp hizmete alınması planlanıyor. Değerli iş ortağımız Hakan Özdemir'e verdiği bilgi ve fotoğraflar için teşekkür ederiz. Türkiye'de yapımı süren altyapı projelerinde geçen hafta gözlenen gelişmeleri aktardık. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.